Evet arkadaşlar, ben Dreamelo. Bugün sizlerle birlikte klavye oyunu oynayacağız. Hepsinin sesi farklı. Bu böyle. Bu da böyle. Bu çikolatalı arkadaşlar. Bu cam. Bu lava, yani lav. Bu da arkadan ışık çıkarıyor arkadaşlar. Bu çok güzelmiş. Bu sanırım su. Bu da normal arkadaşlar. Bence artık başlayalım. Parkurumuzu yapa yapa, yani hepsinin sesi gitgide değişiyor arkadaşlar. Sese bakar mısınız? Çok güzel ya. Neyse siz birazcık dinleyin. Çok güzel. Arkadaşlar şuna bakın. Merdivende bile klavye varmış. Ah, ben bu oyundan akşama kadar çıkamayacağım. Neyse. Biz böyle ilerleyelim. Biz ilerlerken siz de kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Şu taraftan gidelim ya. Diğer tarafta ikisi de aynı yerden, aynı parkurun geçiyor bilmiyorum ama. Ah, trollü yer. Ben buradan geçersem troll yer miyim? Neyse hepsi geçti gitti. Biraz hızlandırdım çok uzun süre orada kaldığım için. 3 kişi önüme atlamıştı resmen. Aa, burada ikisinin sesi farklı mı? Güzel olmuş karışım. Diğeri gidince hiç ses kalmadı. Bu arada arkadaşlar kulelerden daha göstereyim. Normal kule var, bal kulesi var. Böyle istediğimiz komplesini yapabiliyoruz. Ama ben sizinle olmak için, sizin de hepsini duyabilmeniz için normal kuleyi seçtim arkadaşlar. Aa, doğum noktası güzel. Bakalım. İlerleyelim. Bunun da sesi güzelmiş. Arkadaşlar büyüklerin sesi acayip güzel. Ah. Değmedim, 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 değmedim. Hop. Ah. Neyse çok can götürmüyormuş en azından. Dinlesenize şuna bakar mısınız? ASMR. Bu oyunu sevdim. Neyse çok fazla konuşmayalım, birazcık dinleyelim. Doğum noktası. Neyse, pardon. Wow. Çok güzel. Şimdi garip şekilde bir yerden geçiyoruz. Böyle de geçtik. Aa, arkadan siliniyor. Koş koş koş. Tamam. Geçtik. Arkadan da zıplayabilirim ama zıplamadım. Çünkü bunların sesini seviyorum. Ben parkur yapmayı değil de ses için oynuyormuş gibi hissediyorum şu an kendimi.
Ah, çok rahat. Aa, gitgide uzaklaşıyor, az daha düşüyordum. Seviye 3. Okuyamadım orası. Neyse. İlerleyelim. Gidelim. Koşalım. Yürüyelim. Evet, bunun sesi çok güzel. Seviye 3'e geçtik ama hala bunlar var. Bir doğum noktası da ama sesi bak. Aa, değişti ses. Böyle de güzelmiş. Dinleyin bakalım. Şuradan çıkayım. Hop hop. Hop hop hop. Güzel ilerledik bence ya. Neyse arkadaşlar, ben bu oyundan akşama kadar çıkamayacağım. Ama bitirene kadar sizinleyim. Bunun sesi çok kısıkmış. Klavyenin sesi. Neyse, buradan ilerleyelim. Bu arada şu büyüklerin sesi çok güzel değil mi ya? Ay, ama 5000 tane A harfi koymuşlar. D harfi var mı? Dream Melon'un D'si. Bakalım var mı? Yok sanırım. Üzüldüm biraz. Ama bir şey olmaz. İlerleyelim. Hızlı ilerlemedim bilerek çünkü sesleri çok güzel. Sonuna kadar bitsin istiyorum. Çok rahat. Güzel oluyor. Şuradan çıkalım. Tamam. Şimdi. Lavaya geçtik böyle. Doğum noktamızı alalım da istediğim zaman doğum noktasına gidebilirim. Bilelim. Bilirim. Neyse. Bu da güzelmiş bu arada. Bunu da sevdim. Bir de balonunu sevdim. Balonu sevenler varsa kanalıma abone olmayı unutmasın. Diğerlerini de unutmasın. <laughs> A, D harfi. Dream Melon'un D'si. Neyse. Birazcık inceymiş. Buralarda dikkat edelim birazcık. Neyse. Aralarında bazılarında kömür mü var? Bana mı öyle geliyor? Bu lavanın klavyenin arasındaki tuşlarda. Neyse. Gidelim. Devam ki. Doğum noktamızı aldık. Değmemeye çalışıyoruz. Aa, bayağı can götürüyormuş bu. Neyse, en azından en sonuna kadar götürmedim. Ama bayağı can götürüyormuş yani.
Ay. Buradan geçelim. Nasıl geçeceğim ben burada? Ay. Düşüyoruz sandım. Ama neyse, kontrol noktası vardı. Aldık kontrol noktamızı. Burası su. Aa, uzaklaşıyormuş bu da. Kafamı karıştırıyor bunlar var ya. Neyse. Daha ne kadar ilerleyeceğiz acaba ya? Bayağı bir koymuşlar ama. Nasıl acaba? Az önceki tüy yok, tüy değildi o. Bak şu beyazlı şeyin ne sesi geliyor bundan ya? Böyle pamuk ama pamuk değilmiş gibi. Neyse. Kediyi fırça şey yapıyormuşuz gibi geliyor. Aa, ikisi karışık çok güzel oldu. Sevdim. Bunu deneyin. Güzel değil mi? Neyse. Merdivenlere yine şey koymuşlar. Burada düşmememiz lazım. Hop. Ay. Tamam. Bir aşağı inelim. Çok güzel ses. Şuradan K harfini atladık. İsmini görenler var mı bu arada klavyenin arasında? İsminin baş harfini görenler varsa kanalıma abone olsunlar. Bir de neydi ya? Neyse işte. Unuttum. Bakalım bunun sesi nasıl? Ah, bunun sesi birazcık rahatsız ediyormuş aslında. Bunun sesi çok ses çıkarıyor ya. Ama birazcık yani pat pat. Yani gerçek hayatta güzel. Bu oyunda sevmedim pat pat. Çok ses çıkarıyor. Rahatsız edenler, rahatsız ediyorsam yani özür dilerim. Ama bitirmemiz lazım. Neyse. Şuradan da şuradan. Oh oh. Tamam. Böyle ilerleyelim buradan. Sakin sakin. Sakin sakin. Şimdi buradan böyle gideceğiz. Hop. Buradan geçeriz yani. Ay arkadaşlar çok güzel. Seviye 6 kabartmak yaprakları. Kabartmak yaprakları derken hala pat pattayız. Beynim yandı ya. Neyse. Aa, Üzüldüm. Neyse ilerleyelim. Koş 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 koş. Geri aynı yere. Ana ters yönden gidiyormuşuz. Koş. Bizim yaşadığımız klasik olaylar. Hızlı hızlı. Ters yönden gidiyormuşum ya. Hemen gitmem lazım benim buradan. Karakterim keşke biraz daha hızlı gitse ya. Biraz daha hızlı git. Tamam. Ah. Ben niye kontrol noktasına basmamışım ya? Tövbe estağfurullah. Kontrol noktasına basacağım. Nereden basılıyor? Ya. Neyse, nereden basıldığını unuttum. Güncelleme mi gelmiş acaba? Eskiden şu ayarlamalar var ya, oralarda bir yerlerdeydi ama. Neden değiştirdiniz yerini ya? Yerini ya. Konuşmayı da unutuyorum. <laughs> Sesim kısılmış benim ya. Neyse. İlerleyelim. Çıkılıyor mu buradan? Çıkarsa çok iyi olur. Neyse, zamanımızı daha çok boş harcadık. İlerleyelim artık. Acaba bu son şey mi? Neydi? Son seviye mi acaba? Bilmiyorum ki. Aa, ama doğru, seviye 6 şeymiş. Kabartmak yaprakları vardı. Öyle bir seviyeye geçeceğiz arkadaşlar. Oh. Neyse arkadaşlar. Hızlı hızlı burayı da geçmemiz lazım. Evet. Evet, evet, evet. Hızlı hızlı hızlı. Şuradan direkt tırmansam. Zaten tırmanma yeriymiş orası. Sanırım burada da patpatın sonuna geldik. Ve kabartmak. Aa, bu şey taşlar iyiymiş. Biraz sevdim. Şeyler de. Çimen sesi geliyor. Çimen. Bu yeşiller. Yön değiştirdik sandım ya bir an. Neyse arkadaşlar, ilerliyoruz öyle. Çıkalım. Kanka ben bunu bir saat çözemem. Yardım et. Ben buraya nasıl gideceğim? Ah şükür ok varmış ya. Ok olmasaydı var ya bir saat boyunca artık burada dolanacak.
Şuradan gidelim. İki taraftan var. Bir taraftan. Bana niye yalan atıyorsun? Niye o kadar yalan atıyorsun şu anda? Ne yapacağız? Biz. Heh, tamam geçtim. Ay yalan atsaydı ne yapardık? Çünkü ben o kadar olmasa o labirenti hayatta çözemem. Yapraktan tırmansaydık ya. Aa şeffafmış. Onu eğer tırmanmaya çalışırsam aşağı düşerdim. Geçelim. Çikolata. Bunun sesi de güzel. Sevdim bunu. Ay ay. Çok güzel arkadaşlar ya. Bu sanırım sonuncu. Öyle düşünüyorum. Bence bu sonuncu ya. Sanırım. Kazanır mıyız acaba? Bence kazanırız ya. Bir kez düştüm ama bilmiyorum. Yok, iki kez düştüm değil mi? İki kez düştüm sanırım. Ama olsun ya. Bir şey olmaz. Şimdi ya şaka mısın? Kontrol noktasına nasıl gideceğiz? Biz şuradan... Hayır, ayarlamalar değil. Nasıl değil ya? Ayarlamalar oradaydı. Nereye basacağım? Ne yapacağım? He tamam. Çözdük. Yandaki oka basıyormuşuz. Ay arkadaşlar ya. Yine başladığım yerden başlamadık. Bir tane daha kontrol noktası almadığımız için. Ama yine de oradan başlayacak değildim yani. Ay az daha düşüyordum. Bir daha düşersem var ya. Ters yönden mi gidiyoruz biz ya? Neyse. Düz yön herhalde. Arkadaşlar sanırım 3 kez düştüm. Hop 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 hop. Tamamdır. Burada düşmüştüm değil mi? Bir adım daha atsaydım kontrol noktasına geliyormuşum. <gasps> Büyükler çok güzel.
Ay, büyükleri çok sevdim. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, ilerleyelim. Devam. Bu niye sonuncu değil ya? Çikolata çok uzun sürmedi mi? Bir tek bana mı öyle geliyor yoksa çikolata mı uzun sürdü? Aa, bunlar çok iyiymiş. Çok fazla aşağı iniyor. <clears throat> Ha, bir de cam vardı. Camın sesi de böyle arkadaşlar. Şuradan gidelim. Hop. Tamamdır. İşte böyle. Şimdi buradan da çıkacağız. Kontrol noktasına geldik. Sese bakar mısınız? Turunculara basmamaya çalışıyoruz herhalde. Ama ben yine de ne olur ne olmaz basmayayım. Ay kolum koptu, bit artık ya. Daha ne kadar zıplama tuşuna basayım. Hadi. Tamam. Geçtik orayı. Ama komple şey de bitsin artık yani. Çok uzun yapmışlar. Ah, camlar. Dinlesenize, çok güzel. Aa, sanırım kazandık. Buradan gidelim böyle. Oh. Koş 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 koş. Ne veriyor? Aa, uçan halı veriyor. Bir son kez sizinle hepsini dinleyelim mi? Dur, hepsini sırasıyla söyleyeceğim. Bu böyle arkadan his çıkarıyor. Bu da klasik. Bu da klasik. <laughs> Bu da klasik. Bu sanırım bu da klasik diyor. Neyse. Bu su. Pamuk sanırım bu. Çimen. Taş. Pat pat. <laughs> Lava. Ses çıkarmıyor. Bu sessiz herhalde. Bal. Sıradan herhalde, bilmiyorum. Bu da sıradan arkadaşlar. Son kez hepsinin üstünden geçelim ve videomuzu burada bitiriyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.